Hatice'nin El İşi ve Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Et Haticelma Instagram hesabım. Dilerseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü orada paylaştığım modelleri YouTube'umda anlatıyorum. Herkese merhabalar. Bugün sizlere daha önce altını göstermiş olduğum tülbentin üstünün çiçeğinin yapılışını göstereceğim. Şöyle de göstereyim. Bu modelin. Daha önce buranın, burayı ve bu yeşillerini göstermiştim. Şimdi de bu üstünün çiçeğinin yapılışını göstereceğim. Ancak öncelikle kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Desteklerinize ihtiyacım var. Hadi başlayalım o zaman. Daha önce böyle bir motif yapmıştık. Daha sonra dokuz tane zürafa çekmiştik. Sonra da üç tane pırpır, üç zürafa, üç tane pırpır yapmıştık. Şimdi bu pırpırların üstüne şöyle göstereyim. Bu çiçeğin yapılışını göstereceğim. Şöyle. Evet. Şimdi başlayalım. İlk pırpırın üstüne ipimi sıkıştıracağım. Tek ip üstte, çift ip altta. İki kere doladım. Şimdi yanına batıyorum. Tekrardan yanına batıyorum. Şimdi burada iki pırpırın arasını birleştireceğim. Şuradaki pırpıra geliyorum. Şu kadar bir boşluk koyup birleştirdim. Tekrardan yanındaki pırpıra ve buradaki pırpıra. Pırpırların hepsinin üstüne birer zürafa yaptım. Şimdi geri döneceğim. Geri dönerken en son battığım pırpırın, yani zürafanın içine girdim. Dönüşümü yaptım. Şimdi her zürafanın üstüne birer tane zürafa yapacağız. Şimdi geri dönüyorum. Geri dönerken yine buradaki zürafanın üstüne batarak geri dönüş yaptım. Tekrardan her zürafanın üstüne bir zürafa daha yapıyorum. Ben bu modeli çok sevdim ve de e, çok da kolay buldum. Hem kolay hem de gösterişli buldum. Sizlerin de bunu yapmasını tavsiye ederim. Kanalıma abone olup zili aktif hale getirirseniz yaptığım her modelden haberdar olursunuz.
İlk aşama olarak bu şekilde yaptık. Şimdi burayı keseceğim. Şimdi diğer aşamasını göstereceğim. İki aşamalı bir çiçek oluyor. Şimdi en ilk yaptığım zürafanın oraya geleceğim. İpimi sıkıştıracağım. İlk yaptığım zürafaya geldim. İpimi sıkıştıracağım burada. İpimi sıkıştırdım. Şimdi her zürafanın içine batarak bu tepeye çıkacağız. Şimdi her zürafanın içine bir zürafa yapacağım. Şu şekilde. Bakın sizler için gayet yakın ve net çekiyorum. Her çekişte biraz daha usta oluyorum video olarak. Her zürafanın içine gelip bir zürafa yapıyorum tepeye kadar. Evet, her zürafanın içine girerek tepeye kadar bir zürafa yaptım. Şimdi tepeye geldim. Bu tepede zaten bir tane zürafa var. Bu zürafanın içine üç tane pırpır yapacağım. Tek ip üstte, çift ip altta iki kere doladım. İpimi çekiyorum. Bu birinci zürafa e, pırpırım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. Aynı boyda tabii ki. Bu da ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Evet, bu da üçüncü pırpırım arkadaşlar. Şimdi burada yaptığım gibi her zürafanın içine batarak aşağıya kadar ineceğim. Pırpıra kadar. Şimdi her zürafanın içine bir zürafa yapıp iniyorum. İpiniz azaldığı zaman şunu da göstereyim. İpiniz azaldığı zaman şu ipi şuraya kadar getirip şu kadar yapıp şu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde yapıp iğneden geçirip burada sıkıştırırsanız ipiniz kaçmaz ve daha rahat olursunuz. Evet, sonuncusunda da pırpırın içine bir kez daha batıyorum. Battım.
Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şurada da. Evet, modelimiz bu. Ee, tülbentin içinde olan renkleri kullandım. Bir mor renk vardı, bordo vardı, mavi vardı. Bu üç rengi kullandım. Modelim budur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden çok sağ olun.